Kes kes kes. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Benim adım Hatice. Ama kısacası bana Hat derler. Sabahtan beri orada bakıyorum da herkes şarkı söylerdi. Ben de söyleyemez miyim? Söylerim değil mi? Bir evlerin önü boya direkt yapalım. Ufak sonra benim koca gelecek. Ne haber toprak? Bir. Bir. Aşırı aşırı. Bir, bir. Evlerinin önü boyalı direk. Bir de yere vurdun sen beni felek. Her acıya dayanamaz bu yürek. Ölürüm de ayrılamam yar senden. Di, di, di.
Konuşma, konuşma, kes, kes müziği kes.
Ne oldu kocacığım?
Ulan şuursuz karı. Ev, evle...
Efendim, canım, patlıcanım buyur.
Konuşma fazla. Evlendiğimiz günden beri öyle alakalı. Ben bundan sonra konuşan karı istemem evde.
Tamam kocacığım merak etme, ben bulur onu başkasını yaptırtırım.
Ben öyle şarkı söyleyen, türkü söyleyen kadın istemem, kodum oturtturma ha.
Merhaba, ben sana koyarsam uçuttururum valla.
Fazla konuşma bak.
Merak etme, ben de onu olur bulur başkasını yaptırtırım.
Ben öyle odun modun kıramam. Sağa sola gidemem.
Merak etme, zaten sen odunsun, kendini kalamazsın. Ben o bulur onu da başkasını yaptırtırım.
Fazla konuşma. Fazla konuşma, kodum oturttururum. Ben öyle bakkala, şakkala, mana falan gidemem.
Merak etme kocacığım, sen evde otur, ben onu da bulur başkasını yaptırtırım.
Ben öyle işe gidip böyle para kazanıp evde yatıp otururum ben.
Merak etme kocacığım. Sen onu da ben çözdüm. Ben onu bulur başkasını yaptırtırım. Sen merak etme.
Ben öyle iş yapmam. Evde otururum, televizyona bakarım. Öyle iş yapmam.
Yapmazsın zaten. Sabahtan beri yapmazsın yapmazsın. Ulan ben onu da bulur başkasını yaptırtırım. Sen merak etme sen.
Hem hanım, ben biliyorsun bugün gerdeğe gideceğiz.
Bir he.
Senin bu tipinle nasıl gerdeği hayal edemiyorum yani.
He, merak etme kocacığım. Ben de onu da bulur başkasını yaptırtırım.
O ne Allah cezanı versin, şuursuzun karısı seni. Ha? Daha cüzdan.